Merhaba arkadaşlar. Dördüncü çakramız olan şimdi kalp çakrasındayız. Kalp çakrası tam zaten göğüs bölgemizde bulunuyor. Temsil ettiği organlar doğal olarak kalp, akciğerler, dolaşım sistemi ve sırt bölgemiz o organları idare ediyor. Bu kalp çakramızda sorun olması demek aşırı derecede savunmacı olabiliriz. Çok kıskanç olabiliriz ve çok güzel kurban rolüne bürünebiliriz. Hep hani ben saçımı süpürge ettim, hep ben kendime feda ettim demek. Bunlar hep kalp çakrasındaki sorun ve problemlerden kaynaklanıyor. Sevmekte ve sevilmekte zorlanır. Aşırı derecede öfke dolu olabilir ve özellikle mesela huzurlu, mutlu çiftleri gördüğü zaman içinde böyle tarif edilemez bir öfke ve bir kıskançlık söz konusu olabilir. Kalp çakramızın direkt bloke olmasında sebeplerden birisi de kayıplarımız, ani kayıplarımız, yas ve üzüntü, bunlar da kalp çakramızda bloke olmasına tabii ki doğal olarak sebeptir. Ama bunlarda yapılacak en güzel şey kalp çakrası ile ilgili bir kere bol bol nefes çalışmaları yapmak, derin derin burnumuzdan nefesler almak ve özellikle bol bol affetme çalışmaları yapmak. Bazen hayatımızdan biri çıktığı zaman işte ani kayıplarda, bu vefat da olabilir. Orada da o kişiye karşı o kadar hırslanıyoruz ki zamanı değildi, beni yalnız bıraktı, terk etti gitti diye. Bunda bile affetme çalışmaları yapabilirsiniz. Sizi mutlu edecek aktiviteler edinin kendinize. Başkalarını mutlu etmeye bir kere çalışmayın. Orada tamamen fedakarlığa bürünebilirsiniz. Kendinizi mutsuz etmek adına başkalarını mutlu etmeye çalışmak da bu kesinlikle fedakarlık değil. Bu sizin kalp çakranızda sorun olduğunun göstergesidir. Peki kalp çakramızın doğal taşları nelerdir? Yeşim taşı, aventurin taşı, kalsit, turmalin, zümrüt taşları Bunlar kalp çakramızın doğal taşları. Peki kalp çakramızın yağları neler? Gül yağı, bergamot yağı, adaçayı ve nane. Bunlar kalp çakramızın da yağları. Bir kere kendinize mutlaka özen gösterin. Bakın bu çakralarınızda sorun olması demek, o enerji sıkışması demek. Daha sonra bu temsil ettiği organlarda fiziksel olarak rahatsızlık şeklinde ortaya çıkar. Bu yüzden lütfen kendinize bunu yapmayın. Sevmeye ve sevilmeye layığım deyin. Ben sevgiye kendimi açıyorum deyin. Bunları yapın ve neyi var? Esmaları vardı. Esmaları da ya Fettah ya Rezzak esmalarını da dediğim gibi tekrardan böyle sağ elinizi kalbinizin üzerine koyarak bu esmaları da zikredebilirsiniz. Diğer çakramızda Boğaz çakrada görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgiyle.